Evet çocuklar, ders başladı. Tekrardan ders başladı. Ve yine ders başladı. Yani günaydın. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Nasılsınız çocuklar?
Sağ olasın öğretmenim.
İyiyiz biz çocuklar. Eh, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Evet evet ben de iyiyim. Evet çocuklar, şimdi bir bakıyoruz. Bugün de alfa, alfabemizi ve kolay heceleri tekrarlayacağız çocuklar, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim. Evet, kalemlerinizi çıkarın bakalım. Çıkardık öğretmenim. Diğer sesleri duyamadım.
Çıkardık öğretmenim.
Çıkardık öğretmenim. Aferin size çocuklar. Yine bir okul günü. Evet. Ne kadar da hızlı geçti. Bugün yine hazırlandığım gibi hazırlandım, inanamıyorum. Evet. Pişt, aranızda konuşmayın.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim. Evet, makyaj yapan çocuk. Makyaj malzemelerini şuradan alın. Hayır öğretmenim, lütfen almayın. Pişt, hadi bakalım. Sonsuzluğa, yani çöpe attım. Ya. <laughs> Anneni seni tehdit etmeyi unutmayacağım minik fare. Minik hırsız. Evet, kim alfabemizi tekrarlamak ister tekrardan bugün de? Ben, ben, lütfen ben, ben, ya ben, ben, ya lütfen ben.
Ben isterim ben, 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 ben. Ben isterim öğretmenim.
Mor, mor gel.
Öğretmenim ben isterim.
Sonra sen gelirsin artık. Say bakalım alfabemizi. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ç, T, U, V, Y, Z. Peki kim genel olarak şey yapmak ister? Ben öğretmenim.
Ben öğretmenim ben.
Tamam mor, tekrardan sen yap. Diğerleri sonradan tekrardan yapacaktır. Yani üzülmeyin, tamam mı çocuklar? Tamam mı çocuklar?
Tamam öğretmenim.
Hadi o zaman başla. A, B, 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 C, C, Ç, Ç. Tamam tamam. Böyle benim de kafam karıştı. Sizin de karıştı değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Evet, normal sayıma biz geçelim artık o zaman.
Evet öğretmenim.
Şimdi kim heceleri şey yapmak ister? Ben ya, lütfen. Ya lütfen öğretmenim, hep mor çıkıyor ya.
Ben isterim öğretmenim ben.
Hmm, tamam tamam. Gel bakalım yeşil. Yaşasın. Ha!
Ee, e, a, tahtadakileri oku bakalım. Ali, AYŞE ve ile. Şimdi buradan bir cümle kurmak isteyen var mı? Ben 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 ben. Evet, hadi bakalım Yeşim. Ali ile AYŞE. Ve dışarıda kaldı. Şimdi Ali ve AYŞE yap bakalım. Ali ve AYŞE. <laughs> Evet, yerine geçebilirsin. Evet çocuklar, çok güzeldi, harikasınız. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Çok hoşlanmayacağınız bir şey söyleyeceğim tabii ki. Hoşlanmayacağınız bir şeyden çok hoşlanırım ben. O yüzden söylüyorum, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
<laughs> Evet, ne söyleyecektim? Neden herkes çantasını düşürüyor? Üzgünüz öğretmenim, çok üzgünüz. Ay. Aa, çantalar uçuyor resmen. Ay, uçan çantalar. Evet. Matematik sorusu soracağım. Hayır ya, hayır, hayır istemiyorum, hayır, hayır.
Hayır öğretmenim, hayır, hayır istemiyoruz öğretmenim.
Soruyorum.
Öğretmenim istemiyoruz.
Hey, makyaj yapan. Hayır, teşekkür ederim öğretmenim. Kaçın. Gel bakayım buraya. Ay. Binlerce kedi avladım. Seni de avlamamı istemiyorsan bu matematik sorusuna cevap ver. beş artı beş. Bak bak. Bak on on on. Bak ellerime bak, on on. Ellerime bak, ellerime bak. Şey, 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 şey. E, sekiz yaşasın. Yaşasın. Geçtim, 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 geçtim. Tıt, tıt. <laughs> Bu, bu kaç ki?
<laughs>
Bu sekiz mi? Ben de bilmiyorum. Kafayı yemiş galiba. Bir tane daha problem sorusu soruyorum. Gel bakayım kedicik. <laughs> Sekiz artı dört. Sekiz artı dört. İki, on iki. Bak, V iki, on V iki, on iki, on iki, ya on iki. Şşt. On iki, on iki, on iki. Şşt. Şşt, on iki. On iki. Hadi on iki, on iki. Şey. Oy. Şey galiba. Buldum buldum buldum. On. Yaşasın, geçmeyi başardım. <laughs> Bu kaç be, bu kaç? Gerçekten kafayı yemiş bu. Kafayı yemiş. Evet, bir tane daha soru. Hmm. Aa, şu ders bitse de artık. Evet. Ay ders bitti çocuklar.
Harika.
Hoşça kalın.
Hadi teneffüse, teneffüse, teneffüse.
Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. Okul ve eğitim hayatınızda hoşça kalın çocuklar. Hey çocuklar, siz kiminle konuşuyorsunuz bu arada? <laughs> Bunu ileride öğreneceksiniz öğretmenim. <laughs> Aa, neyse ben konuşayım. E, okul hayatınızda ve eğitiminizde size iyi başarılar dilerim. Eminim iyi bir hayatınız olur. İyi günler ve iyi sabahlar, iyi öğlenler. <laughs> <laughs>